Yaptığım tüm yatay geçişlerine onay aldım. Hatay olsun, Kilis olsun, Antep olsun, Maraş olsun hepsine onay aldım. Hepsine de istesem kayıt olurdum. Benim yaptığım bazı hatalar oldu. Yani yanlışlıkla, aynen.
İstemediği, istemediği üniversiteye falan kayıt yaptırmış yanlışlıkla.
Yanlışlıkla başka bir üniversiteye kayıt yaptırdım ben. O hataya düşmeyin <laughs> lütfen.
<laughs> Sonra arayıp atın beni üniversiteden diye rektörü arıyor sonra.
Ya dediğim gibi hiçbir zaman...
Merhabalar. Bugün yine yanımızda Buse var. Eğer hazırlanabilirse. Daha önceden ya, <laughs> yatay geçişten bahsetmişti bize.
Evet benim. <laughs>
Yatay geçiş yapmakla ilgili tüyolar vermişti. Neyin nasıl olacağını anlatmıştı. Bugün de benim merkezi yatay geçiş hocam oldu. Belgeleri falan hazırladı sağ olsun. Allah razı olsun. Size de bu konuda bilgi verecek. Hazır zaten merkezi yatay geçiş sürecine girdik. Bu ayın biri ile on beşi Ağustos'un yani. Şu an dördündeyiz. Al devam et. <laughs> Anlat ne gerekiyor, ne yapmaları lazım.
Şey, evet merhaba gene ben güzelim. Evet, tamam. <laughs> Ya bu süreçte arkadaşımız birazcık stres yapıyor ama stres olacak bir şey yok.
Ama altı yedi tane belge istiyorlar. Belgeleri hazırlayabilecek miyim, gönderebilecek miyim, onaylanacak mı, bir hata mı olacak, belgelerimi karıştıracağım, yanlış belgemi yükleyeceğim, bir sürü şey var.
Ama ya belgeler belgeler bu arada o kadar şey değil, hani kolay aslında, E-Devlet'te çıkıyor.
on dakikada, on dakikada halletti bu arada. Benim yarım saat, bir saatte <laughs> yapamadığım şeyi.
<laughs> Ya birazcık haşır neşir olmak lazım aslında bir nebze de.
Heh.
Ya e, orada istiyor zaten çoğu şeyin istediği üniversiteler yazıyor işte mesela birkaçı zorlaştıran, o da üniversiteye bağlı çünkü üniversite almamız gereken belgeler var. Mesela örneğin hangi belgeydi? Bu daha önce merkezi yatay geçiş yapmadığımıza dair bir belgeyi bizim üniversitede almamız gerekiyor. Hani mesela bunu keşke bizim okul zamanımızda yapsaydık daha basit olurdu.
Ben tutayım mı?
Mesela ya o.
Ya istek yönetim sisteminden almamız gerekiyor bu belgeyi.
Heh.
Daha önceden yatay geçiş yapmamıza dair bir belge ama oradan da onaylaması uzun sürüyor.
Mesela evet.
Ben üç gündür falan bekliyorum ve birkaç gün daha onaylamazlarsa arayıp diyeceğim hani bir arkadaşımı göndersem, o Niğde'de yaşayan bir arkadaşım var, o alsa benim adıma diyeceğim, izin verirlerse onu da muhtemelen kabul etmeyecekler ve kalkıp fakülteye gitmem gerekecek.
Evet bu beni de bayağı uğraştırmıştı bu arada.
Şehir değiştireceğim bir tek bir, tek bir belge için. Hani bazı üniversiteler böyle durumu zorlaştırabiliyor.
Ya
O yüzden üniversite <laughs> ben anlatıyorum, sen devam hazırla.
<laughs>
Bu yüzden e, üniversitenin sitesine girin, şunu yazmanız gerekiyor. Üniversitenin adını yazın. Yatay geçiş, şar- başvuru şartları vesaire yazarsanız iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı yani bu yıl için. Buna bakacaksınız. Oradan gerekli belgeleri size sıralayacak. Bunların içinden işte öğrenci belgesi var, transkript yani not durumu belgesi falan var. Bunları ayarlamanız gerekiyor. Bazı üniversiteler bu, bu sene dediği gibi zorlaştırıyor durumu.
ben hala nasıl çıkıyorum derdindeyim, kusura bakmayın, tamam şimdi gidelim.
Güzel çıkmanın derdinde o hala.
Dediğim gibi aslında o kadar zor bir şey değil. Çoğu şey E-Devlet'ten çıkarıyorsun. P D F formatını dönüştürme uygulamaları mesela özellikle bu Ö S Y M sonuç belgelerinde mesela bu arkadaşımız P D F yapamıyor. Nasıl ince bilmiyor çünkü inmiyor gibi gözüküyor. Bunu S S aldım ben mesela yapamayanlar için.
Bütün belgeleri P D F olarak indirmemiz gerekiyor.
Evet.
Bazıları, bazılarını indiremediğimiz için de ekran görüntüsü alıp uygulamadan P D F'e çeviriyoruz.
Transkript veya ortalama olsun, öğrenci belgesi olsun vesaire. Bunlar E-Devlet üzerinden P D F olarak halloluyor. Bunlarda sorun yok ama mesela bu iki tanesine birazcık sıkıntı çıktı. Bu Ö S Y M ve
Ö S Y M sonuç ve e, puan belgesi, yerleştirme ve sonuç belgesi.
aynen. Onun ikisini ben çok uğraşmıştım. Hani olmuyor, olmuyor sinirlendim çünkü ben, ben de çok uğraştım.
Bir bunun için bu Ö S Y M belgesinin bir türlü olmadı dedim. Ne yapabilirim, ne yapabilirim? Benim bu akıllı beynim, akıllı kişiliğim, pratik zekam neyse.
Ya bırak.
<laughs> Dedim ben bunu hani S S aldım. Gö- fotoğraftan P D F'e dönüşürüm. O şekilde hallettim. Beni çok zorlayan şey bizim üniversite, ben Trabzon Üniversitesi'nde okuyorum demiştim. Gömeceğim üniversiteyi de neyse gömmeyeyim. Ya bir, bir türlü bir türlü açmıyorlar ve gerçekten kriz geçirdim.
Zorlaştırıyor, evet.
Bizim üniversite Allah aşkına Niğde gerçekten güzel bir üniversite. Yani
Ee, Ömer Halisdemir Üniversitesi'nin öğrenci işleri iyi çünkü benim bilgisayar mühendisi bitirmiş bir kuzenim var ve dedi ki dört yıl boyunca dedi hiçbir zaman öğrenci işlerinin telefonu açtığını görmedim dedi ama Nöh'ü ne zaman arasak açıyor, yardımcı oluyorlar. Yani gidin internetten bakın bile demiyorlar çok basit şeylere. Her hafta ben gidiyordum yatay geçiş yapacağım için aklımdaki soruları soruyordum ve gayet de cevaplıyorlar. Hiçbir şekilde hani öf yine mi geldin <laughs> tarzında veya işte git internetten bak tarzında şeyler söylenmiyordu. Birçok üniversitenin maalesef öğrenci işleri, kanka o kadar çekme ya. <laughs> Birçok üniversitenin öğrenci işleri belge çıkarırken bilmem ne çıkarırken sıkıntı yaratabiliyor ama Nöh'ü öğrenci işleri <laughs> öğrenciyle ilgileniyor. Harbiden de işi öğrenci.
o zaman bugünümüzün özlü sözü koşun koşun Niğde'ye gelin.
Bugünümüzün.
<laughs> Ya gerçekten ilgileniyorlar. Ben ulaşamadım bir türlü öğrenci işlerine. Yok açmıyorlar. Bak gerçekten açmadılar. Bir türlü bir belgeyi alamadım bu mer- daha önce merkezi yatay geçiş yapmadığıma dair belge. Hatta şeyim de duruyor. E-postamda bile duruyor. Hocam imzalamamışsınız, şunu imzalayın da öyle gönderin. Onu da zar zor baktı falan. Hani stres yapmıştım ben de bayağı da bu konuda. Ama bu biraz fazla gereksiz stres yapıyor çünkü bu kadar stres yapılacak bir durum yok.
Ama ya çıkmaz.
Niye çıkmasın? Yetiyorsa çıkar.
Bel yetiyor ama belgelerde hata yaparsak.
Ya hata yapılacak bir durum yok bunda. <laughs> İstenen belgeler okey, gönderiyorsun.
Tamam.
Bu kadar basit.
Tek bir tane kaldı.
Yani onda işte istek ne sistemiydi ya? O sistem gönderiyormuş işte.
İstek yönetim sistemi İ Y S'den üniversitenin.
Şimdi Nusret'e birazcık veriyorum. Ben birazcık burada dinleneyim. Yoruldum ya anlatırken.
Son, son bir belge kaldı işte dediğim gibi.
<laughs> Evet.
Bunu da üniversitenin sitesinden İ Y S'den çıkarmaya çalışıyoruz. Hala cevap bekliyoruz. Bu site çok güzel, evet.
<laughs> Ya bugün aslında benim derdim.
Ama stresliyim arkadaşlar, zor bir dönem.
Ya zor bir dönem değil. Bu kadar stres yapılacak bir şey yok ki. Emin ol Y K S'ye giren öğrenciler bile bu kadar stres yapmamıştım.
Da yapmamışlardı. Yorumlarda görsen kriz geçirenleri mi dersin?
Ya.
Şu an sürecin ilk aşamasından bir on beş Ağustos arasında yapılması gerekenlerden, o an halledilmesi gereken belgelerden konuştuk. Sürecin devamında Ağustos'un sonunda sonuçlar açıklanacak. Yatay geçiş yaptığınıza dair onaylandı mı, onaylanmadı mı? Bunlar açıklanacak. Devamında son kayıtlar yapılacak. Ondan sonra yurt başvurusudur, burs transferidir vesaire bunlar olacak.
Evet.
Bunlar olduktan sonra zaten ben bunları canlı canlı yaşayacağım için, e, süreç bitmeden güncel bir şekilde video paylaşmaya devam ederim. O süreçle ilgili de videolar gelecek yani.
Yani bu yatay geçiş sürecinden sonra Bunun sürecin sonrasında da bir video eklemek istiyoruz biz. Onu da izlemenizi tavsiye ederiz. Çünkü bu kesin kayıt zamanında benim yaptığım bazı hatalar oldu. Hani hepsi çıkabiliyor. Hepsini bir yandan da şey yapmayın yani.
Yanlış istemediği istemediği üniversiteye falan kayıt yaptırmış yanlışlıkla.
Yanlışlıkla aynen. Yanlışlıkla başka bir üniversiteye kayıt yaptırdım ben. O hataya düşmeyin <laughs> lütfen.
<laughs> Sonra arayıp atın beni üniversiteden diye rektörü arıyor sonra.
Ya dediğim gibi hiçbir zaman e, stres yapmanıza gerek yok. Bu durumda belgeleri nasıl göndereceğim, gönderemeyeceğim. Ya illa hallolur yani, sorun değil. Bu süreci güzel değerlendirmeniz gerekli. Hepsini bir anda belgeleri halledin. Bir kafanız rahatlar. Hepsini araştırın. Bazı üniversiteler pe- e, şey de istiyor mesela. Mektupla falan istiyor. Allah şükür bunun istedikleri öyle istemiyor.
Maalesef. Çoğu istediğim üniversitelerin hepsi benim online istiyor. O yüzden rahatım. Postayla falan göndermiş bu geçen sene.
Evet. Ben Niğde'ye postayla gönderdim ama güzel. O yüzden mutluyum, sıkıntı yok. Canım feda olsun Niğde'ye. <laughs> Yaşasın Niğde.
İşte başka yatay geçiş şansı kalmadığı için böyle konuşuyor. He.
Hayır bu arada ben arkadaşlar yaptığım tüm yatay geçişlerini onay aldım. Hatay olsun, Kilis olsun, Antep olsun, ben Maraş olsun hepsine onay aldım. Hepsine de istesem kayıt olurdum. Ama ben neyi seçtim? Niğde'yi seçtim. Niğde.
Kendinize dikkat edin. Sormak istediğiniz her şeyi yorumlarda belirtebilirsiniz. Ben cevaplayamasam bile Buse'yi darlarım. O cevaplar. Hoşça kalın.
Öpüyorum sizi.